Merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, ben bugün yine hastalandım. İç harcı yaptım karnıyarık için. Buzluktan da Emoş karnıyarık getirdi. Patlıcan kızartması getirdi. Bugünkü menümüzde ne var? Karnıyarık var arkadaşlar. Dün ben pazara gitmedim. O yüzden salatalık almadım. Yanına bunun cacık güzel giderdi. Ama şansımıza küselim. Bugün cacık yok. Dünden kalan tatlımız var, dört dilim falan. Onu da artık şimdi saklama kabına koyacağım. Deren şakırdatma kızım. Emoşgil dışarıda soba kovası doldurmuşlar. Benim haberim yok.
Merhaba.
Ondan sonra
Saklambaç oynuyorduk ya.
tamam kızım, biraz beni çeksin ablam, sonra oynarsınız, olmaz mı?
Bitince oynarız.
Tamam. Fatma Deren de biraz etkinlik ödevini yaptı.
Bitti.
Bitti, bitirdi bile bir günde, şok oldu. O kadar azimli ki size anlatamam. <laughs> Yap.
Akşam gündüz, akşam gündüz, akşam gündüz.
Hı hı.
Hepsini bitirdim ha.
Bitirdi hepsini.
Ondan sonra öğreneceğiz mi Merve abla?
Kalan okula gidince öğrenin onu da Fatma.
Aynen okula gidip.
Ben o kadar öğretmen değilim öğretmeye de hani bir şeyler katkı sağlasın istiyorum. Zaten üç kişiyiz arkadaşlar. Dört kişiyiz. Bu adam bize yetiyor. Şöyle göstereyim. Ama şu fotoğrafını çeker misin? Bunu ben fırına vereceğim arkadaşlar. Mercimek çorbası yaparken görüşürüz. Emoş da mercimeği yıkıyor. Ekmek almaya karar verdik. Deren de bir şeyler beğeniyor burada. Türk kahvesi nerede ki kız? He? Şurada mı ki? Arkadaşlar biz marketten gelene kadar Emoş turşularımızı koymuş. Çorba tabaklarımızı, bardaklarımızı, ayranımızı yaymış. Yemeğimiz de burada arkadaşlar. Emoş'un benim ellerimden. Bize afiyet olsun. Çorbayı da yaptı Emoş, çorba da burada teyzeleri. Emoş nasıl çorba?
Güzel görünüyor. Hiç bakmadım tadına.
Tadına bakmadın mı?
I-ı.
Blenderımız yok arkadaşlar.
O yüzden biraz koy da idare eder ya.
Abla.
Emoş aç şu ekmeğe. Bazlama da vardı aslında da ne bileyim. Güneşe oturmayın ha.
İyi çıkıyor mu? Evet, iyi çıkıyor.
İyi de biraz parlıyor pencereden.
Tamam, güneşe oturmayın.
Tamam.
Vallahi ben buna ne attım ya? Zerdeçal diye Kore atmışsın. Kore arkadaşlar. Neyse olsun. Salçayı çatmadım bugün. Ben normalde salça atardım mercimek çorbasına.
Bazlama da getireyim mi yerseniz?
Yo yo ya, ekmek yiyelim, ağzımızın tadı değişsin. Kaç gündür yuka sulayacağım.
Bunu da götüreyim.
Yuka da sulamadım. Emoş.
Ey.
Götürme. O ne? Kahve mi?
Götüreceğim ben.
Merhaba.
Ey kuzum.
Ben oynuyorum.
Fatma Deren de markette bir tane oyuncak aldı. Herhalde oyun hamuru oynuyor. Doğru mu?
Hı hı.
Hadi ablana bir peçete getir kuzum hadi. Bir bakayım peçete ver.
Acaba peçete var mı?
Allah hiçbir şey de yapmadım. Salata falan da yeşillik vardı aslında da ne bileyim yapmadık arkadaşlar.
Merhaba bak. Teyze hemen yemek yaptım.
Göster kuzum. Teyzeleri güzel olmuş mu Fatma Deren'in yemeği?
Bir kere bir şey. Bir kere bir şey.
Oturun kızlar. Kızım ben dökerim, sen otur hadi. Hadi otur kızım. Sen karnını
Hmm.
Ondan sonra oyun oynuyor.
doyur.
Gel Fatma.
Emoş tuzu falan nasıl? Allah Allah, beni kim arıyor? Bilinmeyen numara. Ver bakayım telefonu kızım.
Şöyle göstereyim de
Oh, aynen bir de şikayet ettiler. Alo.
Aynen.
Bakın biriniz. Hı.
Merhaba, ben minyon sıkıyorum. Bak.
Nasıl ağrıyor kollarım ne? Vallahi çok kötüyüm arkadaşlar.
Çekilmemesine rağmen iyi ama.
He, ayarladım ya ona göre.
Aynen.
Güzel oldu.
Merhaba, bana ayran doldurdun mu?
Aşkım gelin bakayım. Sen benim gibi otur. Benim gibi otur.
Hı hı.
Güzel olmuş.
Benim gibi oturur musun? Benim gibi oturur musun? Gel.
Arayan arayan ay. <laughs>
Ben de bugün arayan arayana.
Fatma peçete uzatabilir mi ablam? Bir tane yırdım.
Çorba, çorba çok güzel olmuş ama eline sağlık.
Güzel olmuş.
Beraber yap.
Sağ ol.
Emoş genelde tuzsuz yapıyor teyzeleri. Niye tuzsuz yapıyor? Çünkü ben Emoş da aslında Emoş tuzsuz yiyor biraz yemekleri. Ben de biraz tuzlu seviyorum ama hastalığından dolayı yiyemiyor. Gelin buyurun. Hep beraber yiyelim arkadaşlar. Vallahi laf olsun diye demeyin. Gelin vallahi. Emoş karnıyarık tadı nasıl? Ben aldım hiç tadı alamadım.
Çok güzel. Niye ki?
Bilmem hiç tadı alamadım.
Tuzu mu eksik ki sana göre?
Ayran.
Harcı da güzeldi. Ben yedim de.
Hı hı.
Tuzu eksik. Bize göre.
İyi iyi.
Hı hı. Biraz tuz atayım üstüne. Ama şunu ben yiyeyim şu tuzlu.
Bize göre tuzu.
Tamam.
Merve bana da tuz at.
Kızım benim gibi otursana. Deren. Şöyle otur.
Unuttum.
Yaklaş aşkım. Emoş sen de yaklaş kızım. Yaklaşın biraz ha.
Merhaba dökülür.
Yaklaştım ablam.
Dökülsün kuzum, ne olacak? Bir daha yıkarız suramızı.
Ama diyor ki sonra çıkmıyor diyor.
Olabilir.
Sonra çıkmıyor diyor.
Yağlı ya. Aktı. İyi.
Ama koyu tadı geliyor.
Niye? Az çok atmışsın. <laughs>
Yok çok da atmadım aslında. Sen mi attın?
Yo sen attıydın. De güzel ya.
Aroması güzel.
Güzel o kadar da şey.
Karabiber attın ya biraz, o yüzden böyle herhalde. Yok çok güzel aroması.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Bir mercimek çorbası yaptık. Kendimize aşçı yaptık. <laughs> Şimdi öyle şey yapılacak, yorum yapıldı.
Milyon aşık.
Güzel güzel. Hepsi güzel.
Ben limon sıktım. Hastayım ya.
Ben de milyon çıkıyorum.
Benim burnum kırık arkadaşlar. O yüzden ben ağzımdan nefes alıyorum. Çok az bir şekilde nefes alıyorum burnumdan. Ay ay vallahi. Öyle işte Merve'nin ne çileli kaderi vardı. Allah'a şükürler olsun bu halime de. Vallahi yine hastaladım ya. Bir takipçimiz şey yazmış. Merve bugün hastayım demedin yazmış. Bugün hastayım işte. Bugün hastayım dedi. Ye kuzum ye.
Ne oldu? Ağzım mı battı?
Ne oldu? Tamam bir şey olmaz. Niye gülüyorsun aşkım?
Komiğine gitti.
Komiğine gitti o.
Kim dedi?
Bakıyorum gelen giden var mı diye.
Yoktu.
Valla bugün de yemek yerken denk geldi arkadaşlar çekim. Bunlar da yemiyor da ne öreyim.
Ben gidiyorum.
Bugün videomuz yok arkadaşlar.
He,
Yarın ne çekeceğiz ya?
onu da yarın düşün Fatma.
Ben düşünüyorum yani.
Sen düşünüyorsun.
Ne denk gelirse.
Ne denk gelirse bana.
Yarın ne yaparsak değil mi Emoş?
Aynen öyle. Hava bir bulutlu oluyor, parçalı oluyor.
Bugün var ya aslında ben halı yıkayacaktım. Benim vaziyete bir bak. <laughs> Emoş.
Öyle miydi? <laughs>
Yani.
Ya denk gelir de ne zaman bilmem.
Kim bilir? Ben de kim geldi kim geldi diyorum.
Sen yoncanın içinde geçerken seni çekmiş Fatma Beren. Fotoğraf çekiyor ya. <laughs> Yine arkadaşlar yiyin. Ben bunlara da arkadaşlar diyorum şakasına. Ay niye böyle karanlık olduk Emoş?
Baba bilmiyorum.
Bir yanda niye karanlık?
Hem mutfağı toplayacağım hem de kayısı yapacağım, ablam istedi. Öyle siz de benimle beraber mutfağı toplayalım beraber sizle. Konuşamadım yine. Neyse. Siz alıştınız <laughs> benim böyle konuşmama artık. O yüzden çok da çok da takmamak lazım bazen. Akışına bırakmak lazım her şeyi. Hı. Ben bayağı yedim bu arada. O yüzden karnım bayağı ağrıyor. <laughs> Vallahi çok yemişiz. Hem çorba hem karnıyarık hem ayran içtiğim için normal. Patlamadığıma dua edeyim. <laughs> Vallahi. Az sonra soda içerim muhtemelen. Ablama da kayısı yapayım. O seviyor bayağı kayısı. Ben de seviyorum da. Bazen de canım içmek hiç istemiyor. Olsun yine de ben de yapayım, beraber içelim. Tek başına içmeyi sevmiyor ablam çok. İlla yanında birisi eşlik etmesi lazım ona. Öyle yani. Bunları makineye dizeceğim bu arada. Akşam ne çalıştırmıştım makineyi. Sabah da düzenledim bunları zaten. Yıkanmış bulaşıkları. Şimdi boşaldı bayağı. Bunları dizelim. Şöyle. Bunlar çöp. Bu da buraya.
Şu çöpleri şuraya toplayalım. Nasılsınız bu arada? Nasılsınız demeyi unuttum. İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz soracak olursanız bizler de iyiyiz. Yani bildirim geldi bana. Bazen hava durumu falan geliyor. <clears throat> Saatlik durumunu falan atıyor hava durumu. O yüzden bakmaya gerek yok. Havalar ısınmaya başladı bayağı. Bazen bir yağmurlu gibi oluyor hava da çözemedim. Bu ayran daha varmış. Bunu dolaba koyalım. Fatma ayran sevdiği için bazen fazla içiyor. Yoğurt bizde hemen biter o yüzden. Yoğurdu seviyoruz ya. Yoğurt iyi. Ben de seviyorum yoğurdu. Yoğurt çabuk biter yani bizim evde. Kavanozu da yıkayalım. Bunları bir son şunları dizelim. Sonra kahve yapacağız. Çıyak. Tamam. <clears throat> Üzüm de ekliyorum. Herkes bana bayağı zayıfladım diyor da. Ben de zayıfladığımın farkındayım ama elden bir şey diyemiyor yani. Öyle miyim? Zayıfladım mı? Siz de yorumlara <laughs> yazın. Vallahi kiloma da hiç baktırmam. Bir ara bayağı bir takıntılıydım kiloma. Çok zayıfım, çok zayıfım diye dolaşıyordum etrafta. Ha? Daha da zayıflayınca eşofman falan belimden düşüyor iyice. O yüzden yani çok zayıflamak da iyi bir şey değilmiş. Onu öğrendim. Kilo güzel bence ya. Kilo yakışıyor bazı kişilere. Bazı kişilere demeyeyim, herkese yakışıyor bence kilo da. Bazen takılabiliyor işte kilomuza, boyumuza, dış görünüşümüze. Halbuki her halimizde güzeliz bence yani. Sivilceli halimizle bile güzeliz yani. Vallahi karnımda öyle bir ağrı var ki artık nasıl yediysek vallahi çok ağrıyor karnım. Sodayı bir an önce içsem iyi olur. Sodayı da seviyorum ben. Ablam çok sevmez de. Ben seviyorum ya. Maden suyunu, sodayı, gazozu, her türlüsünü içiyorum. Güzel bence.
Çok içmek iyi değil tabii ki de. Ben çok içen birisi değilim zaten. Arada içerim böyle karnım falan şişince ya da ağrıyınca. Öyle yani. Dünden kalan tatlı daha var. O da saklambaç kabında kalsın ya. Dolaba koyayım onu. Canları istedikçe, canımız istedikçe alır yedik. Neyse bu kalsın. Şöyle. <clears throat> on dakika olmuş bile. O zaman ben videoyu kapatayım.
Arkadaşlar merhaba, videoyu ben devraldım. Ablam hasta dedim mi?
Onu demeyi unuttum. <laughs>
<laughs> En başta kahvemizi yapıyor teyzeleri. Şöyle kahvemizi yapıyor. Bizim videomuz geç kalacak. <laughs> Videomuzu sonlandıralım.
Geç kalacağız.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşça kalın.
Bye bye.